Yani hepinize merhaba arkadaşlar, ben Girab Seksen Kasım Maksat'ta gördüğünüz gibi annem ile Boss Savaşı oynuyoruz ve bu 19. bölümümüz olacak. Bugün bir video daha atmayı düşünüyorum. Annemin tabi akşam saat kaçta olsa
9.30'da.
9.30'da falan bir video daha gelecek ve 20. bölüm olacak. Bu 19. bölüm şu anda. Şimdi anne hangi karakter alayım sen seç.
Sen seç, ben bilmiyorum.
Neden?
Sen hangisiyle daha iyi oynuyorsun?
Yok sen şöyle sen.
Ya yok anneciğim, hadi sen seç.
Hem neyi seçeyim acaba? O zaman El Primo seçeyim. En iyisi o. Çünkü Max. Max. El Primo Max benim.
Ay çok strese girdim şu anda.
500 kupa. Ya abi bir kere Türk gelse lan yanıma Allah. Lan Türk gelsin artık. Öldür onu. Abi ya abi adam salak çıktı ya. Abi. Ama Daryl salak çıktı anne.
Tamam neyse, idare edeceğiz hadi.
Oynamıyor adam.
İdare edeceğiz tamam.
Adam oynamıyor.
İdare edeceğiz tamam.
Abi sinir ya. Sinir kırıcı geçiriyorum şu anda ya. Abi. Ya niye böyle gerizekalı insanlar getiriyorsun ama Supercell. Ya niye oynamayan insan getiriyorsun ya?
Tamam oynuyor işte ya, şey yapma o kadar. Dert etme.
Oynamıyor azıcık anne, bir tane vurdum vurdu bitiyor. Sonra bir daha hiç vurmuyor. Bir tane robota. Deli ya. Tam bir manyak. Bugün 2-3 tane video attım. Yani 2 tane video attım. Bu 3. videom oluyor arkadaşlar. Benim gerçekten video düzeni yapmam gerekiyor artık. <laughs> Çünkü 1-2 hafta atmıyorum. Bir gün 3, 4, 5 video atıyorum. Bazen ama. Bugün de 3 video attım yani. Ben gerçekten deliyim ya. Hayır. Lan oğlum sen kimsin? Arkadaşlar iyi izleyin. Kaç dakikada alacağız bakalım. Bu daha büyükleri de var. Allah topuk topuk topuk. Topuk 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 beyler. Ya abi Daryl ya. Daryl ya.
Tamam tamam, sakin ol, ölecek zaten şimdi.
Ya senin vallahi ya öldü.
Tamam.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar saniyede aldık bence. Dakikada değil. Ay ay kendimi feda ettim galiba. 9. dalga. Ne vuruyorsun? Neden vuruyorsun anne?
Tamam canım, yanlışlıkla oldu.
Anne. İyi. Robotlar geliyor. Anne niye ultini attın ya?
Olsun şimdi.
Robotu atmadın da normal robotları atıyorsun.
Hayır, büyüye de attım. O denk getiremedim sadece.
He, ondan hıncını mı aldın?
Hı, aynen.
<laughs>
Hı.
Anne biraz yüksek sesle konuş, tamam mı?
Tamam.
Çünkü bir tane videomu izledim.
Hı.
Eskiden çektim. Öyle sesim öyle kötü geliyor ki. Ya mikrofon olsa çok güzel olacak bizim evde. Anne bizim evde mikrofon olsa çok güzel olacak.
Yani evet olurdu aynen.
Efsane videolar öyle sesli gelirdi ki.
Neyse ne yapalım.
Lan niye bizim evde otomatik veya... Anne otomatik mikrofon acaba kaç liradır? Hı.
Oo şey gitti, devir gitti.
Anne.
Hı.
Şey kaç liradır?
Bilmiyorum vallahi.
Aa! Ya çok merak ettim ama. Alalım. Uğraşa. Çok pahalı değilse alalım anne.
Bu niye sarı oluyor? Robot.
Benden ateş ya. Ateşli alevli atlayış.
Ha.
Bak şimdi bak. İyi izle bir dakika.
Aa ben öleceğim öleceğim öldüm ya, inanamıyorum.
Abi.
Oo Giray.
Uf!
Yenildik galiba. Kaç kaç bence kaç kaç şimdi kaç. Kaç.
Kaçıyor.
Kaç kaç kaç.
Uuu! Abi nasıl kaçtım? Oha rekor. Dünya rekoru. Şaka. Ay öldü. Onu öldürürsün değil mi?
Öldürürüm herhalde. Öldürürüm diye umut ediyorum yani. Abi yok öldüm lan öldüm kesin öldüm.
Kata gitti. Geçmiş olsun ha.
Kesin. Oha oha gittim.
Şimdi şöyle ağzınızı kırarım lan sizin. Ne yapıyorsunuz?
Gittim ben öldüm.
Alevli atlayışımı kullanarak şey yaptım. Oğlum git lan buradan. Git lan buradan bizim. Biraz vur. Lan boş yere ultimi attım ya.
Öldüm.
Abi 20. dalgadayız daha. Beyler ben şunlara dalıyorum. Yürek yedi.
6 %6 kaldık. %6 kaldık. Gebertiyorum. Ah gittim. 0.
Ama 4 dakika 20 saniye de iyi. Senin şu anda telefondaki rekor.
Bence de iyi.
En büyük rekoru.
Hmm, olabilir.
Şu anda anne gördüğün gibi bir sürü kutum var. 4 tane kutum var.
Evet. Bu ne ya?
Bak.
Bu ne çıktı?
Arkadaşlar şimdi bir tur daha atalım anne gel.
Bir şey kutu var açayım mı?
Bilmem istersen biriktir.
Tamam hadi o zaman bir kere daha oynayalım. Ben sonra gidiyorum.
Ya. Ben de daha ekranda sende açılmış. Baktım da az önce telefonu. Ya ama iki tane Colt bizi çok işe yarar.
Bence de. Ama adam duruyor ki.
Geziyor işte herhalde.
Hayır hayır, bak şey olarak duruyor. Robotu ateş ederken tamamen duruyor. Hareket etmesi gerekiyor. Yoksa robot onu alır. Oho, bir de biz anne kızgına geldiğimizde adam bir de böyle şey uzaktan atan bu robotlar var ya arkadaşlar. Onlara gelirse adam gerçekten çok kötü ölür. Noob gibi. Leş gibi öldür adam. Adam bildiğin en kötü rekorlar kitabına girir. Öyle bir kitap yok ama ben işte benim kitabım. Dünya en kötü dünya rekoru kitapları.
Abi şurada adam şey yapıyor ya.
Ne yapıyor?
Kasamızı götürüyor.
Nerede? Bakayım, geliyorum.
Tamam tamam, yok hallettik onu, tamam.
Kardeşim siz ne yapıyorsunuz burada? Salak mısınız yani? Aha. Ultim doldu.
Benim de dolu ultim.
Şu anda ben büyük robot saklıyorum. Şuradan geliyor beyler. Hazır olun.
Evet ben de bekliyorum gelsin diye.
Ya Allah biz.
Ne yapıyor ya?
Ya Allah. Bismillah. Dalıyor. Dalıyor.
Nasıl dalıyor? Ya ben de dalayım madem.
Ana bak. Bakın zıplatıyorum. Zıplatayım mı lan?
Hı.
Allah'ım ya. Abi 1200 canım kaldı. 1200 canım kaldı. Help me, help me.
Gel gel gel.
Adam aksesuar kullanıyor salak gibi.
Gel. Şey yap.
Abi keşke bizde Pam olsaydı, Pam. Pam olsaydı iş görürdü. Böyle taresine kasının ortasına koyardı. Bir de 8 bit. Bir de 8 bit olsaydı. O da güç verirdi. O ana var ya, o ikisi efsanevi. Efsanevi oluyor bu şeyde.
Hmm.
Gerçekten.
Geliyor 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 geliyor.
Geliyor mu?
Şey geldi.
Aa anne şekil. Şöyle vurdum. 6005 canım kaldı. 8400 geldi. Bak 8400 canım var.
Hmm.
Ama Max El Primo olduğum için. Max El Primo. Abi ne yapıyorsun? Lan oğlum sen kimse bizim kasaya ateş edersin lan. Adam ol. Anne.
Hı.
Hazır olun, öbür evde robot geliyor, büyük boss geliyor.
Hı. Tamam.
Söyleyeyim söylemesi. Hazır olun. Dedim bak 14. evde. Arkadaşlar niye şuna vurmuyorsunuz ama?
Hadi hadi.
Ama ni kasaya, hayır hayır, az önce şurada küçük bir robot vardı.
Vuruyoruz vuruyoruz. Evet o kasamızı mahvetti zaten.
Ne yapıyorsunuz ya? Lan sen <laughs> kimsin lan? Sen kimsin kardeşim? Allah topuk topuk. Oha az önce bug oldu. Bug oldu anne, bak bak.
Yapmam lazım.
Help me, help me, help me. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Yardım edin. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Tamam.
Ya Allah, Allah. Hani acaba efsaneviye gelebilir miyiz? Efsanevi robotlar.
Bilmiyorum ki valla.
Onda anne, hani şu yakından vuran
Ay. Şarjım bitiyor benim.
Ya tüh.
Vallahi şarj gidiyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şu turdan sonra zaten videoyu da bitireceğim. Oha 9 dakika olmuş lan.
İnşallah şey yaparız. Bu turdan sonra tura kadar yeter yani şarjımız.
Olur. Ay yardım edin! Yardım edin! Ultini at.
Hayır.
Ulti. Ölüyorum.
Hadi. Öldüm.
Ulti! Ölüyorum, ben de öldüm ya. Abi bu adam
Bir kolt mu kaldı? Aa, kasamız gitti zaten. Hop.
iyi var. Şarjım bitmeden oldum.
Evet, aynen. Peki.
Of ya. Görüşürüz. Ne?
Açacağım şimdi.
Tamam aç.
Bir tane kutu açtı.
Açtı.
Açıyorum.
Gördüğünüz gibi.
Evet.
Görmüyorsunuz ama bir sürü.
Hiçbir şey gelmedi tabii ki de.
Hiçbir şey gelmiyor.
Peki, hoşça kalın. Ben gittim.
Evet arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar yeter. Like abone olmayı unutmayın. Bye bye.